Ben Adıyaman Maraş'ım. Ben defne kokulu Hatay'ım. Fıstığın şehri Antep, Asi Nehri ile sınırlar aşar, tarih yazar, destan olurum.
Ben Anadolu'yum. Yiğitliklerle yazılıdır tarihim. Nice acı, sevda ve adalet tutkusuyla yoğrulmuşum. Ben Anadolu'yum. Baş eğmezliğin adıyım.
Unutmam zulmü, unutmam. Sorarım elbet hesabını bizi ağlarken gülenlerin. Sorarım hesabını tüm kahpeliklerin ve fesatlıkların. Sorarım Antepli Mehmet Sait, Maraşlı Sütçü İmam gibi. Sorarım.
Ben ana, ben babayım. Yaşatmak için umutla tutunurum. Bırakmam elini yavrumun.
on bin T L verecekmiş faşizm ölülerimize. on bin T L verecekmiş faşizm acılarımıza. on bin. Acılarımız ve ölülerimiz satılık değil, bilinsin. Acılarımız ve ölülerimizi betona gömdünüz. Ama beton sizin, vatan bizim.
Hiçbir şey istemem adaletten öte. Yüzünüze tokat olur öfkem. Sığmaz ne yere ne göğe.
Ben Anadolu'yum. Yeşerteceğim yine toprağımın filizini. Göçüp gitsem de bu dünyadan unutturmaz beni toprağımın yiğitleri.
Gün yine kardeşliğin günüdür. Beraberliğin, umudun günüdür. Gün acımızı isyana çevirme günüdür. Hesap sorma günüdür.
on bir şehir, sekiz ülkeyi betona gömdü faşizm.
Dünyanın yoksulları, biz dünyanın yoksulları mutlaka ama mutlaka soracağız hesabını.
Deprem kuşağındaymışız. Deprem yer yarılmasıymış. Biz dünyanın yoksulları deprem kuşağından devrim kuşağına yürüyeceğiz.
Antep fıstığı doyuracak dünyanın yoksullarını. Defne kokacak Hatay yine. Mısır'ın Nil Nehri sulayacak yoksul ovaları. Ürdün, Suriye, hatta Filistin nehirleri ve yoksulların öfkesi birleştirecek bizi. Devrimlerle kuracağız geleceğimizi.
Ülkemizde altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde Kahramanmaraş'ta ilki saat dört on yedide, ikincisi ise öğlen saat on üç yirmi dörtte olmak üzere yedi nokta yedi ve yedi nokta altı şiddetinde iki deprem meydana geldi. Deprem ülkemizde Kahramanmaraş, Gaziantep, Malatya, Osmaniye, Diyarbakır, Şanlıurfa, Adana, Adıyaman, Hatay, Kilis ve Elazığ olmak üzere on bir ilde hissedilirken, dünyada ise Irak, Suriye, Mısır, Lübnan, İsrail, Ürdün ve Kıbrıs olmak üzere yedi ülkede hissedildi.
Ee, son durumu verelim. Can kaybımız bin altı yüz elli bir ne yazık ki.
üç bin yedi yüz üç kaybımız var. Allah'tan rahmet diliyoruz.
Evet.
Ekip arkadaşlarımızın da aklında olan bir soru, vatandaşlarımız da bunu çokça düşünüyoruz. Ee, sizi bulmuşken de tabii ki soracağım.
Evet. Son e, açıklama on dokuz bin sekiz yüz yetmiş beş. Evet, on dokuz.
Depremde ilk gün, ilk saatlerde yüzlerle ifade edilen kayıplarımız saatler ve günler geçtikçe on binleri buldu.
Alınan son bilgilere göre Kahramanmaraş, Gaziantep, Şanlıurfa, Diyarbakır, Adana, Adıyaman, Osmaniye, Hatay, Kilis, Malatya ve Elazığ illerinde toplam otuz altı bin yüz seksen yedi vatandaşımız hayatını kaybetmiştir.
E, iki haftayı geride bıraktık. Zorlu bir iki haftadan söz ediyoruz tüm Türkiye olarak. E, yüreğimiz yanıyor, acımız büyük. Yaralarımızı sarmaya devam edeceğiz.
Depremden yirmi yedi gün geçtikten sonra Süleyman Soysuz yaklaşık kırk altı bin halkımızın depremden öldüğünü açıkladı. Ancak bu açıklanan son rakam değildir. Ölen halkımızın iki yüz bini aşması bekleniyor. Çünkü enkaz altından çıkarılmayan halkımız var. Deprem ile birlikte on bir ilde on binlerce bina yıkıldı. Yüz binlerce halkımız enkaz altında kaldı. on bir ilde toplam on üç buçuk milyon halkımız depremden etkilenerek sokaklarda kaldı.
Faşist A K P iktidarı birinci dereceden suçludur. Çünkü A K P iktidarı yirmi yılda dokuz imar affı çıkarttı. Kentsel dönüşüm adı altında halkın gecekondusunu yıkarken rant için ülkemizi inşaat alanına çevirdi. Her imar affı ile birlikte depreme dayanıksız binalar için tapu verildi.
Hatay'da sekiz bin konut projesini hayata geçirdik. İmar barışıyla toplam iki yüz beş bin Hataylı vatandaşımızın sorununu çözdük. İmar barışıyla Malatya'da seksen sekiz bin beş yüz yedi vatandaşımızın sıkıntısını çözdük.
Deprem bölgesinde olan diğer illerden Adana'da elli dokuz bin iki yüz kırk yedi bina, Adıyaman'da on bin altı yüz yirmi dokuz bina, Diyarbakır'da on dört bin yedi yüz on dokuz bina, Gaziantep'te kırk bin iki yüz kırk dört bina, Kilis'te dört bin sekiz yüz doksan yedi bina, Osmaniye'de yirmi bir bin yüz yedi bina, Şanlıurfa'da da yirmi beş bin beş yüz yirmi bir bina imar affından yararlandı.
Çözdük dedikleri imar affı değil katliamdı. A K P iktidarı halkımızın evini halkımıza mezar yaptı. İmar affından sadece birkaç ay sonra altı Ekim iki bin on dokuzda Hakan Çelik'in sunduğu hafta sonu programında Profesör Doktor Naci Görür yaptığı açıklamalarda Kahramanmaraş depreminin geleceğini söylüyordu.
Mesela Maraş civarında bin beş yüz yıllarından beri deprem olmadı.
Dolayısıyla o bölge için
Halbuki burada büyük depremler olmuş.
efendim o bölge için bir ciddi bir risk söz konusu mu şu anda?
Kesinlikle Elazığ Bingöl arası. Mesela e, Kahramanmaraş ve çevresinde Elazığ Bingöl arası, özellikle Sivrice Gölü'nün bulunduğu taraflar veya Elazığ Adıyaman arası. Buralarda tarihi dönemlerde de ciddi büyük depremler var ve bunların tekerrür periyodu kimisinde artık dolmak üzere.
Ancak halk düşmanı faşist A K P iktidarı uzmanların tüm uyarılarını dikkate almayarak katliama zemin hazırladı. Bu da yetmezmiş gibi bir de çök kapan tutun tatbikatlarıyla depreme karşı hazırlıklıyız derken halkımıza yalan söylediler.
Ölümler meydana gelebiliyor. Bizler de işte bunları hafifletmek amacıyla bu tatbikatı tüm Türkiye'de şu anda yapılıyor. Şu anda ekranlarda İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'yu izliyoruz.
Oysa gerçekler başkaydı.
Tıklan! Çocuklarıma verecektim. Bisküvi çocuklarınıza mı vereceksiniz? Evet. Hiç kimse çıkmadı.
Kardeşimden ses duydum. Abla ne olursun beni kurtar dedi.
Evet.
Ve hiç kimse gelmiyor asla.
Bu konuların da altını çiziyoruz. Ekipler bunu başından beri söylüyorduk. Ekipler Kahramanmaraş'ı karış karış gezmeye çalışıyor ama henüz
Devletimiz tüm kurumları, kuruluşları, personeli, aracı, gereci, imkanlarıyla depremin ilk anından itibaren seferberlik ruhuyla felaket bölgelerinde çalışmaya başlamıştır.
Avrupa bizi kıskanıyor. Avrupa seninle kıskanıyor da dört gündür sen niye bir kepçe gönderemiyorsun? Ha?
Uzman personelimize ve araçlara hemen bölgeye hareket etme talimatı verdik.
İnsanlarımız öldü, yirmi dört saatten fazla geçti. Allah'ın bir kulu gelmedi.
elli üç bin üç yüz on yedi arama kurtarma görevlimiz ile destek personelimiz enkaz bölgesinde çalışıyor.
Ne bırakıyorlar kendimiz müdahale edelim, ne kendileri bir eleman gönderiyorlar.
Ya söyleyin! Gelip yardım etmiyorlar! Yardım etmiyorlar!
Nasıl devlet? Nasıl devlet? Şey yok.
Hani nerede yardım?
Hiçbir yardım yok burada.
Kimse kimse gelmedi, gelmedi.
Sen hangi Resmi olarak hiçbir şey yok.
Anayasanın yüz on dokuzuncu maddesinin bize verdiği yetkiye dayanarak olağanüstü hal ilan etme kararı aldık.
Yeri gelince devlet baba var. Bu devlet baba nerede? İki gündür nerede?
Dayanırız. kırk gün oruç tutarız. Yine dayanırız. Ama bıraksınlar bizi ki biz kendi cenazemizi çıkaralım.
AFAD nerede? Devlet nerede? Oy toplamaya geldiklerinde aman canım ciğerim, aman kardeşim, aman ciğerim gelmesinler.
Mezarlar kazılıyor, yıkamalar yapılıyor, kimliklendirme yapılıyor. Adli tıp uzmanıyla, aynı zamanda başsavcıyla veya başsavcının görevlendirdiği savcılarla.
bin dokuz yüz doksan dokuz Marmara depreminden sonra kendimize dersler çıkarttık diyen faşizm AFAD'ı kurdu ve halkımızdan deprem vergilerini toplamaya başladı. Yıl iki bin yirmi üç ve bu zamana kadar altmış milyar dolar halkımızdan deprem vergisi adı altında toplandı. altmış milyar doların nerede olduğunu halk düşmanı katil A K P'liler bakın nasıl açıkladı.
Bütçede paralar toplanır, ihtiyaca göre de harcanır. Dolayısıyla deprem vergileri adı altında bunlar toplanacak ve depreme gönderilecek tarzında bir düzenleme söz konusu değildir. Bütçenin mantığına aykırıdır.
yirmi dört yıl boyunca alınan deprem vergileriyle bizim mezarlarımızı hazırladılar.
Deprem sonrası ilk üç gün on bir ilde iş makineleri, AFAD arama kurtarma ekipleri, askerler, polisler yokken, halkımız kaderine terk edilmişken A K P iktidarı OHAL kararnamesi çıkartarak, sosyal medya kısıtlaması getirerek, Hatay'a ilk kırk sekiz saat giriş yasağı koyarak, arama kurtarma çalışmaları başladı diyerek, halkımızı soğukta, enkazın altında dondurarak, can çekiştire çekiştire katlettiler. Tüm bu yaşananlara rağmen Süleyman Soysuz ve Erdoğan deprem için yaptıkları açıklamalarda kader planı diyerek halkımızın aklıyla dalga geçtiler.
Olanlar hep oldu. Evet başkanım. Bunlar kader planının içerisinde olan şeyler.
Enkaz altında kalan halkımızın daha cenazeleri çıkarılmamışken faşizm depremin on sekizinci gününde yirmi dört Şubat'ta OHAL kapsamında yerleşme ve yapılaşma adıyla yeni bir kararname çıkarttı. Bu kararnameye göre halkımızın yıkılan evleri gasp edilecek, yeni yerleşim yerleri olarak mera ve ormanları imara açacaklar. Yeni binaların yapılması için herhangi bir imar iznine ve planlamasına gerek kalmayacak, yani faşizm yeni katliamlara zemin hazırlıyor. Tüm bu yeniden imar kapsamında mühendislik ve mimarlık süreç dışında bırakılıyor.
Havada kalmış yavrumu. İmdat istemiş yavrum, soğuktan ölmüş. Yağmurdan ölmüş. Ben anasıydım onun. Her şeydim.
Her tarafıyla çürüyen, kokan faşist A K P iktidarı kendi kârına ölülerimiz üzerinden kâr katmaya çalışıyor. kırk altı bin dokuz yüz altmış sekiz halkımızın katili kader değil, A K P iktidarıdır. Depremin ilk anından itibaren halkın gücü komiteleri, halk meclisleri, halk için sağlık emekçileri, mahallelerimiz, internasyonel cephe ve tüm halkımız tek yürek olup yaralarını kendisi sardı.
Merhabalar. Deprem bölgesinde Adıyaman'dayız. Zülfikar Yılmaz Çadır Kenti'nin inşaatına devam ediyoruz. Bugün itibariyle yirmi tane çadırımızı halkın dayanışmasıyla birlikte kurmuş bulunduk. Yine bugün beş tane daha çadırımız geldi bu bölgeye. Bunların kurulumunu da bugün gün içerisinde bitirmiş olacağız. Dünyanın her yanından dayanışmak için deprem bölgesindeki halkımıza destek ve dayanışmaları noktasında Almanya'dan, Guatemala'dan, Latin Amerika'dan, Afrika'dan, Asya'dan, Avrupa'dan dayanışma kolileri gelmeye devam ediyor. Bugün Almanya'dan gelen destek ve dayanışma için arkadaşlarımız oldular. Onlar da buraya tuvalet ve banyo için kabinleri getirdiler. Birincisini indirdik, sıra ikincisinde. Şimdi onu da birlikte indireceğiz. Tamamen baştan sona halkın dayanışmasıyla yürüyen, halkın destek ve dayanışmasıyla, birlik beraberliğiyle yürüyen bir süreci inşa ediyoruz. İnşa etmeye devam ediyoruz. Burada büsbütün baştan sona kadar halkın dayanışması sadece Anadolu halkları değil, tüm dünya halklarıyla süren e, çok büyük bir dayanışma örneği ortada.
Halkımız, çözüm halkların örgütlü mücadelesidir.
Göçük altında kimse yetişmediği için donarak öldüler. Hala ölüyorlar. Kurtlar yedi cansız bedenleri. Ve şimdi daha henüz aramalar tamamlanmamışken, göçük altında canlı var mı yok mu bilinmezken toplamaya başlıyorlar. İşte öyledir iktidar, öyledir faşizm. Halka düşmandır faşizm. O yüzden buradayız. Sesimizi yükseltmek için, bu katliamı izlememek için buradayız. Hepimiz aynı duygularla buradayız.
dört beş gündür siyasi şube polisleriyle yaşadığımız e, baskı ve saldırı sonrasında geldiğimiz son aşamayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Burada bulunan çadır kentimizin önünde bir Zülfikar Yılmaz pankartımız asılı. Onun adını, anısını bu çadır kentte yaşatıyoruz ve yanında da grup yorum atkılarımız mevcut şu anda. Siyasi şube polisleri yaklaşık dört beş gündür buradaki varlığımızdan son derece rahatsızlar ve Zülfikar Yılmaz'ın ailesi üzerine, mahalle halkı üzerine ciddi bir baskı ve saldırı politikası yürütüyor.
A K P iktidarının tüm engelleme çalışmalarına rağmen Halkın Gücü komiteleri ve halkımız deprem bölgesindeki şehirlerde halkımıza yardım etmeye devam ediyorlar.
Sesimi duyan var mı?
Sesini duyan var. Sesini duyanlar bizimkiler. Bak, yaşatmak için sana koşuyorlar. Ak sakalına, çocuk yaşına bakmadan tırnaklarıyla kazıyorlar enkazı. Betonu tırnaklarıyla deliyorlar. Çıkarsız, hesapsız, yüreklerinin susturamadığı sesini elleri gibi kavuşturuyorlar birbirine.
Burada ilaçlarımız var. E, ilaçlar e, yani depo şeklinde kullanmak zorunda kalıyoruz. İstediğiniz, istediğimiz bütün ilaçları gönderiyorsunuz. E, ama bunlar yeterli değil. İnsanlarımız için, halkımız için e, yine ilaç bekliyoruz ve e, hemşireye ihtiyacımız var. Gönüllü hemşirelere. Çünkü bir görevlendirmeden bahsetmiyoruz burada. Yani biz e, burada bir sistem sorunundan bahsediyoruz. E, burada insanlar şunu konuşuyor. E, bizi buradan def etmek istiyorlar. Bizi buradan göndermek istiyorlar. Bunu konuşuyorlar. E, çıkın biz buraya yeni binalar dikelim. E, yeni e, rezidanslar dikelim. Kimi koyacakları belli değil. E, o yüzden insanlara işte imkan sunmayarak buradan e, göndermeye çalışıyorlar. Biz bunu kabul etmiyoruz.
Bizler ölürken katiller gülüyor. Biz yaralarımızı sararken katiller gülüyor. Enkazlar mezarlarımız oldu. Katiller yeni konutlar ve talan peşinde. Halkımızın gözyaşları, yaraları, acıları kadar adaletli olacağız bu katillere. Bu hırsızlara, bu talancılara acılarımız kadar adaletli olacağız. iki yüz otuz milyon ton enkazı yıktılar üzerimize. Erciyes Dağı kadar molozun altında kaldık. Deprem değil, faşizm öldürür. On binlerce kez katledildik. On binlerce kez büyüdü öfkemiz. Andolsun ki acılarımıza gülenlere acılarımız kadar adaletli olacağız. Diri diri yakılsak da, lime lime edilsek de, beton beton gömseler de halkın gücünü yok edemeyecekler. Halkın gücü komitelerinde örgütlenelim.